Oyunumuzu açacağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Açayım. Bekleyin şimdi. Şimdi bekleyin arkadaşlar, hemen kameramı açacağım. Tamam. Şimdi oyunumuza başlayalım. Buradan mı başladık? Bekleyin. Aha. Bundan toplayalım. Tamam. Burada da var. Ay şu an buralarda geziyormuş arkadaşlar. Bekleyin. Henüz ayrılmadan çanta bulmalıyım. Şimdi üç tane topladık. Arkadaşlar bence sesi kısayım. Aa, çok korkmuyorum yani. Bu ne? Ses çok ürpertici arkadaşlar. O yüzden. <gasps> Geliyor geliyor geliyor. Allah belanı, kaç kaç kaç. Kaç. Allah belanı versin. Sakın buraya gelme. Ben sakın buraya gelme vallahi bak. Bekle. Tam gitmiş. Şu odalara bakalım. Şimdi. Duymadım.
Arkadaşlar geldim de oyunu oyun beni şey yakalamış yani. Tekrar oynayalım. Evet. Bu oyunu bitireceğiz. Tamam. Şimdi şu, şu an sesi kapattığım için hiç korkmuyorum. Korku benden korksun yani. Neredesin? Çubuk kadar bir şey arkadaşlar. Şu kadar yani. Ama işte yiyor beni. Bak arkamda bir şey geliyor. Şöyle. Akşam yemeğimiz belli oldu. Bir de karı. Karı mı erkek mi belli değil yemin ederim. Şimdi burada hiç göz yok. Nerede bu? Ne oğlum nerede bu? Nerede? <gasps> Kaç kaç kaç. E canavar beyciğim geliyor musun? Ya Allah aşkına şu tipe bak ya. Bundan kim korkar? Hayır bundan kim korkar yani? Şu tipe bak. Ya hiç korkmuyorum senden biliyorsun değil mi? Anama. Gel lan. Allah Allah aşkına anan. Yeminle çok korktum biliyor musun? O, o tiple kim korkar zaten? O tiple kim korkar? Oyunu bitir. Hayır yani ben o tiple e, bebek bile korkmaz yani. Müzik, sadece müzik bile ondan daha korkunç yani. Granny ama daha korkunç. Granny şerefsiz. Çünkü Granny şöyle. I see you. Bir de gülüşü çok gıcık. Lan alsana şundan ağzını. Hı. Burada canavardan hiç korkmuyorum. Bir anda çıksa korkarım ama vallahi hiç korkmuyorum ama bebek. Bebek diyorum ya. Ya kız mı erkek mi? İnadına tekrar aşağı ineceğim lan. İnadına. Çünkü hiç korkmuyorum. Çubuk kadar bir şey lan. Canavar bey orada mısınız? Hayır korkmuyorum, yanlış anlamayın ama.
Arkadaşlar ve aranızdan da korkan varsa yani bundan neden korkuyorsunuz yani? Canavar Bey. Ay senin geliyor musun? Geliyor mu lan? Geliyormuş. Allah Allah aşkına senden kim korkar ya? Neyse saklanmamız lazım. Nereye girdim? Nerede bu şimdi? Üst kata çıkıyor şu an. En son üst kata çıktığını gördüm. Neyse. Aman Allah'ım, bu oda neyin nesi? Arkadaşlar burada en çok o merdivenlerde geziniyor. Şu an neredesin? Hay ananı. Dışarı çıksam şu an bir anda çıksa altıma sıçarım. Ananı. Bak fareden bile korktum ama o canavardan korkmadım. Fare bence onu beni canavara götürüyor. Ya zaten fareden korktum ama bu canavardan korkmayın. Şu, şu kadar bir şeyler. Üflesem uçacak. Neyse. Gireyim şuraya. Evet. Bu ne oğlum? Bu ne? Bana bana bak canavar. Bundan sonra bu benim odam. Oh be, şöyle oturayım ya. Hep şey mi olacağım? Hep. Oh be, şöyle oturayım. Bak gerçek hayatta böyle bir şey olsa biraz korkardım ama çok da değil yani. Alırdım. Ya vücudu şu kadar bir şey. Ya keşke ikinci bölümü çıksa oynardık bu arada. Bir anda önüme çıktı, biraz gerilim yarattı ama çok da korkmadım. Ama arkadaşlar bu videodan sonra or- oralara gerilim müziği koyarım belki ama kork koymayacağım. Belki yazı yazabilirim, jumpscare geliyor ama. Tekrar oynama yap. Oğlum niye reklam izliyoruz? Bekleyin arkadaşlar.
Şimdi oyunumuza başlayalım. Ya oyunu öğretiyor musun gerçekten? Yükledim ya. Aa, benim odaya başladım. Oyundan çok... O ne lan? Ha bir de bunlardan toplayacağız. yirmi tane. Ya kardeşim göz topla... Göz topladığımız yetmiyormuş gibi bunu bir de bundan mı toplayacağız? Şurada göz gördüm bu arada. İlk yükledim de biraz korkunç da ha. Şimdi hiç korkunç değil ama bir anda çıkınca gerilim yaratıyor bak. Granny var ya, Granny aşırı korkunç. Granny bir, bir, bir bakıyorum. I see you. Şu gözü aç. Al lan şunu. Bana bak lan. Senden korkan senin gibi olsun. En çok burada dolaşıyorum ama neyse. Lan. Burası bak burası çok korkunç ha. Aa, torba buldum. Hmm, arkadaşlarım geldi. Şimdi selamun aleyküm arkadaşlar yazmış. Nerede? Ya oğlum. Senden korkan senin gibi olsun. Zaten senden korkmuyorum da. Oyunu bitir. On bir. Acemi yapak mı lan? Sonra kolay, normal, zor, kabus yapak. Bu arada acemi çok kolaydır ha. Söyleyeyim ben. Öf. Düşmanlar seviye. Bu ne bu ne şu ne şu ne, hadi git git. Bir kere ben canavar olamıyor muyum lan? Ben, ben canavar olmak istiyorum. Ben canavar olacağım. Hı. Ya ben canavar olacağım. Alo.
Bu ne oğlum? Her canavarlar var. Bak bu canavar çok korkunç. Bu, bu ne lan? Bu, bundan korkan bu, bu ne? Ee, çok korkunç yapmamışlar. Bu ne oğlum? Kendi hayaletim. Kendi hayaletim. Hmm, şimdi ben ama ben canavar olmak istiyorum kardeşim. Hep bunlar mı canavar olacak? Allah Allah, bilmiyorum sen. Hadi hadi. Şu an en kolay aldım arkadaşlar. En kolay da çok rahat ederiz bence. Sonra gideceğim en zorunu alacağım. Bu en zorda sıçarız bence. Oğlum en kolayında bence, acemi de bence hiç şey yoktur. Bana bak lan. Senden korkan senin gibi olsun. Hadi normal mod neyse de. Ha, torba buldum. Bana bak fare, özümü kopartıyorsun. Nereden geliyor? Oha lan. Ekranda benim gözüm yansıyor. Bu oyunun ismi Göz. Oğlum bak fareler çıkın şuradan. Bir anda çıkıyorlar ya, ödümü kopartıyorlar. Aha. Bak. Git lan canavar seni beslesin. Besi, beslesin derken var ya, yanlışlıkla sizi yer söyleyeyim ben. Da o küçücük vücudunda beni mi yiyor ya? Bir de acemi aldık. Aa, torba var. Şu an dört tane to üç tane mi? Yani dört tane torba to topladık. Bu torbalar bir resim, bir not mudur? Ne bir şey açtı. Bir şey oldu. Şu an al, iki beğeni aldık. Şimdi bu arada hiç korkmuyorum canavardan. Hiç. Tek farelerden korkuyorum. Bir anda küçücük şeyler çıkıyor ya. Ama Granny daha çok korkunç ya. Bir anda şey çıkıyor. Aç lan burayı. Oğlum aç lan. Açacaksın lan, bana ne? Bir anahtar bulun, bulmalıyım. Bulmalıyım. Öf. İlla beni uğraştıracaksınız değil mi? Oğlum bu daha hızlı geliyor bana göre. Ananı yanlış yerden gidiyoruz.
Nereden geliyor? Hayır, nereden geldi umurumda değil bu. Aç lan. Oha, ilk defa kapı açtım ha. Oğlum aç lan şu. Kapı da var ya. Kapının içinde de çok şeyler var. Ha, torba. yedi tane torbamız var şu an. Oğlum ne yapıyorsunuz ikiniz? Benim acilen merdiveni bulmam lazım. Yeter artık. Bıktım. Canavar bey artık bak. Beni çıkartın buradan. Hatta bu beni bu evden çıkartın lan. Vallahi beni artık bu evden çıkartın. Ben bunu aldım oğlum. Beni niye bu eve sokuyorsun anlamıyorum. Orada torba vardı. Evet. Şurada var mı? Nereden geliyor? Oradan geliyormuş. Bak şimdi bir şey yapacağım. Aman. Nereden geliyorsun? Aa, merdiveni buldum. Bye bye. Hadi canım hadi. Orada takıl sen. Henüz ayrılmam daha fazla yer. Sana mı inanacağım? dokuz tane oldu. Acemi, acemi de böyle oldu işte. Aa, benim odama geldik. Ya oğlum bizim odamız var ya, şekilli şukullu. Oh. Bir tane daha ice toplayamıyor muyum? Niye benim odamda çıkıyor mesela? Niye sen benim odamı kıskanıyorsun değil mi? Arkadaşlar bu var ya kıskanç. Ay yemin ediyorum bu bir kıskanç ha. Kıskanç köpek. Sen var ya kıskançsın ha. Köpek. Sen senin işin bitmedi. Son bir tur oynayalım mı arkadaşlar? Ay son bir turda oynayalım sonra bitirelim videoyu. Ve acemi, acemi de biraz zor ha. Vallahi. Arkadaşlar durdurmuyorum ben artık. Can, canlı yayınlarda videoyu videoyu durdurmuyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu an durdurma şu an durdurmam lazım bak. Neyse arkadaşlar, boş verin, durdurun. Hayır, yayını durdurmayacağım. Hayır hayır hayır. Ananı. Öf.
Çok sıkıldım ya. Ay gene acemiye mi aldık? Öf. Ne güzel normal modda oynuyorduk ya. Hadi be, çok sıkıldım. Ay çok sıkıldım arkadaşlar yani. Hiç de korkunç değil. Ay korkunç olsa zaten videoyu ben erken bitirirdim. Aha torba. Korkunç korkunç olsaydı ben şu an videoyu dokuz, dokuzuncu dakikada bitirmiştim. Da daha ben böyle başka oyunlar da araştıracağım. Bazı oyunları oynarız işte. Oysa ben araş korku oyunları yükleyece- yüklediğim bir tane videomda söylemiştim. Ee, sonra işte dedim ki korku oyunları götten salladım. Sonra bir baktım Eyes. Dedim ki lan bu korkunç değildir. Sonra işte bu kutu niye böyle? Bak bana bak kutu. Öyle akrokopik hareket olmuyor. Sen kutuysan ben de heykelim. Ananı. Nereden geliyorsun? Hayır nereden geliyorsun? Sorabilir miyim? Şu an nereden gel? Aha oradan geliyor. Kanavar seni. Ben artık canavarlara kanavar diyeceğim. Çünkü neden olmaz? Ay benim odamım. Bak bundan sonra bu da mu- benim mutfak odam. Aha dünya. Türkiye. Türkiye lan Türkiye bul. Türkiye. Ağzına valla. Ağzına çakarım Türkiye. Türkiye yok. Zıplama tuşu var. Zıplama tuşu yok bende. Dünya yarım. Aha. Aa Türkiye. Türkiye. Şurada. Neyse aman boş ver. Bana bak canavar. Ben bundan sonra sana kanavar. Ay çok korktum biliyor musun? Barış. Seni yetişkinler oynasa hiç kork hiç korkmazlar. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.